Efendim hemen merhabalar diyelim. Şıklığınızla ilk öncelikle büyülüyorsunuz bizi.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
İzleyicileri de büyüleyeceksiniz.
Vallahi o kadar heyecanlıyım ki yani 42 yıl geçti ama dizlerimin bağı çözülmek üzere şu anda.
Hı hı.
Bir garip bir heyecanım var bugün.
Harbiye sahnesi hep özeldir. Bugün sizin için de çok özel, dinleyiciler için de çok özel olacak. Neler hazırladınız, sürprizlerinizi de bir öğrenelim efendim.
Şöyle, meslek hayatımda ilk Harbiye'de sahneye çıktım. Dolayısıyla 10 tane şarkım vardı.
Hı hı.
10 şarkı bittiğinde bir saat geçmiş ve tabii ki insanlar içeri girdiğim için kızgınlardı ve tekrar çıkıp bir 10 şarkı yine aynı şarkıları söyleyerek final yapmıştım. O günden bugüne kaç tane albüm, kaç tane herkes tarafından çok sevilen, herkesin hayatında hikayesi olan şarkılar yaptım ve bugün hep birlikte bir avaz bunları söyleyeceğiz. En büyük sürpriz bu zaten bizim için. Ve işte yani sürpriz adı üzerinde gördüğünüzde anlayacağınız şeyler, bak alkışlar başladı.
Hı hı. Evet, yoğun tempoda da devam ediyorsunuz. Türkiye turnesi, Kıbrıslar.
Turnayı gözünden vurdum.
<laughs> Evet, <laughs> turnayı gözünüzden vurdunuz.
Tamam, onu geçtik. Söyle. <laughs>
Efendim bu yoğunluğa nasıl tempoda ayak uyduruyorsunuz diyelim.
Yani profesyonellik bunu gerektiriyor.
Hı hı.
Ona göre yani şu anki yaşam sistemimi, çalışma düzenimi ona göre ayarlıyorum.
Hı hı.
Uykusuz kalmamaya çalışıyorum. Gereken işte sporla ilgili şeyleri yapıyorum. İşte ne bileyim, geç yatmıyorum, sigara zaten kullanmıyorum, alkol kullanmıyorum. Dinlenerek o saati ve o zamanı doğru geçirmek için işte her sanatçının yaptığı gibi yapmaya çalışıyorum.
Efendim Aşkın Nur Yengi'ye doyamıyorlar. Her taraf sold out.
Oo, çok şükür.
<laughs> Evet.
Şuralara vur, bir şeyler yap. <laughs> Çok şükür.
Turnede devam ediyor dedik ama hemen şunu da sormak istiyorum.
Tabii ki.
Kızınız Nazlı.
Evet.
Onun da sesi harika. Siz de söylediniz ama bugün sürprizlerden bir tanesi de Nazlı olabilir mi?
Evet, harika. Yok, olmaz.
Hı hı.
Çünkü icazet almadan öyle şeyler yapmaktan kızım da olsa hoşlanmam.
Hı hı.
Çünkü ben de oturduğum yerde rahatlıkla beni acaba çıkarır mı, acaba ne yaparız demekten hoşlanmıyorum içimde. Dolayısıyla aynı şeyi onun hissettiğini de biliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla eyvah eyvah bir şeyler oluyor.
Evet. <chuckles> Hı hı.
Dolayısıyla öyle bir şey yapmam.
Sıla Hanım sahnesini almıştı. O görüntüleri...
Biliyorum ama o başka bir şey.
Hı hı.
Yani o sevdiği bir sanatçının konserine gitti. O da hazırlıksızdı.
Hı hı.
Sıla ablasını kırmamak için.
Hı hı.
Benim kızım biraz hayır diyememe özürlü.
Hı hı.
O yüzden. <laughs> Ama olmaz.
<laughs> Eksi yanları var mıdır efendim o hayır dememe?
Bana da söyledi. Ben de üzülürüm.
Sizde de var mıdır ya da bu hayır diyememe?
Bana hayır diyor canım da.
Siz hayır diyebilir misiniz?
<laughs> Ben ona mı hayır?
Genel manada.
Derim tabii ya.
Hı hı.
Bu yaşa geldim, hayır demedim için bir sürü şey başıma geldi ama artık diyorum. <laughs> Ama güzel şeylere evet, her zaman evet.
Hı hı.
Dolayısıyla seyirci de şimdi içeride şey, benim kalbim küt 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 başladı.
Hı hı. Evet, son sorumuz o zaman şunu da soralım efendim.
Hadi bakalım.
Şarkılar, yeni şarkılar da geliyor bildiğimiz kadarıyla da.
Tabii ki. Bir yandan onları işte hazırlıyoruz ama şimdi bu senfonik konserlerimiz çok yoğun devam ettiği için yalan söylemeyeyim, bir tık
Hı hı. Hı hı.
geriye düştü. Ama döner dönmez, yani bu işimiz bitip de bu senfonik şeyler turne bittiği zaman hemen yeni şarkılarla ve yeni bir tane Mabel yapacağız zaten, hala onu söylüyorum.
Evet.
Onun da turnesi var biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla denk gelemiyoruz. Öyle sıradan bir şey de yapmak istemediğimiz için çalışmayı gerektiren bir şarkı birlikte yapacağız.
Yeni yılda olacak galiba efendim bu şarkıda.
İnşallah, inşallah.
Kıbrıs'ta
Belki daha yakın, bilmiyorum ki.
sürprizler geliyor. Ve Kıbrıs'ta.
Kıbrıslar.
Evet, Kıbrıs'ları da soralım efendim. Üst üste ardı ardına Kıbrıs'tasınız. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şen Ajan sağ olsun. <laughs>
<laughs>
Ay, buyurun.
Son dönemlerde sanatçıların şarkılarından çok kıyafetleri, sahne şovlarının konuşmasını nasıl yorumlarsınız?
Aslında özgürlük güzel bir şey. Ama tabii ki özgürlüğün de bir kendi içinde bir küçük bir sınırı olmalı diye düşünüyorum. Ama sanat özgürlüktür bir yandan da. Biraz kişiye özel bir konu bu. Siz kendinizi nasıl hissediyorsanız sahnede öyle olabilirsiniz. Ben kendi standardımı biliyorum. Herkes kendi yaşına göre standartları var zaten. O yüzden herkes özgür olmalı. Sanat özgür bir olgu. Dolayısıyla ben beğenerek seyrediyorum. Ama bazen hani kültürümüzü ve toplumsal değerlerimizi de düşünürsek ona göre de davranılabilir.
Alttan gelen yeni şarkıcılar, yeni isimler var efendim. Bunlara büyükleri olarak, ablaları olarak tavsiyeleriniz var mıdır?
Yani yaptıkları işe tabii ki hepsini pırıl pırıl çok değerli buluyorum.
Veya nasıl buluyorsunuz kendilerini?
Ama ben de onları severek takip ediyorum, bakıyorum neler yapıyor. Çünkü Z kuşağı inanılmaz zekiler, muhteşemler. Yani alfa kuşağı da var, gelen kuşak çok akıllı. Dolayısıyla bizim onlara bir şey öğüt vermek yerine sadece tecrübelerimizden bir şeyler aktarabilme şansımız var. Onlar çok akıllı oldukları için. Ama sadece şunu söyleyebilirim. Ablaları olarak yaptıkları işi çok değerli bir iş yapıyorlar. Hakkıyla yapmaları gerekiyor. O yüzden biraz daha çalışmak, biraz daha müzik bilmek, öğrenmek, biraz analitik olmak. Bu sadece benim yorumum.
Peki, ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
Haluk Bey de sizi en ön sıralardan izliyor efendim. O da geldi.
Oo, hiç kaçırmaz benim <laughs> konserlerimi.
<laughs> Evet, hiç kaçırmıyor. <laughs> Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık güzel dostlar.
Bir detay daha alalım efendim.
Tabii ki.